Herkese merhabalar, Aralık ayı boyunca BİM marketlerine gelmesi beklenen aktüel ürünlerini inceliyoruz. Evet dostlarım, ilk ürünümüz Hisar Granit Tava Seti ikili, yirmi santim sahan ve yirmi altı santim tava bulunmakta setin içinde, toplam seksen lira fiyatı. Hisar Granit Karnıyarık Tenceresi, yirmi sekiz santim boyutunda ve cam kapaklı, seksen lira fiyatı. Yine Hisar markasına ait sahan seti, arkadaşlar dört parçadan oluşmakta, on sekiz ve yirmi iki santim boyutlarında iki tane çelik sahan, yüz on dokuz lira fiyatı. Arkadaşlar bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için teşekkürler. Lav kahvaltı tabağı, iki lira yetmiş beş kuruş. Lav şekerlik, beş lira tanesi, ne gelsin o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazıyoruz. Lav kahve yanı su bardağı, tanesi iki buçuk lira. Lav tatlı kasesi, üç lira fiyatı. Televizyon dizüstü battaniye, yüz yirmiye yüz yetmiş santim boyutunda, yirmi yedi lira fiyatı. Bambu çift kişilik bambu yorgan, yüz doksan beş iki yüz on beş santim boyutunda, yüzde yetmiş pamuk ve yüzde otuz bambudan oluşmakta, yüz altmış dokuz lira fiyatı. Bambu yastık, elliye yetmiş santim boyutunda, elli lira fiyatı. Arnika elektrikli süpürge, arkadaşlar dar uçlu boru, koltuk temizleme aparatı, perde fırçası ile birlikte geliyor. iki buçuk litrelik toz hazneli sahip, iki yıl garantili, dört yüz doksan dokuz lira fiyatı. Otomatik kahve ve baharat öğütücü, elli gram kapasiteli, ayrıca kablo saklama haznesi bulunmakta, iki yıl garantili, yüz dokuz lira fiyatı. Askılı düzenleyici, tanesi beş lira. Kitaplıklı çalışma masası, iki yıl garantili, yüz doksan dokuz lira fiyatı. dört bölmeli çok amaçlı dolap, iki kapaklı arkadaşlar, yükseklik yüz kırk santim, genişlik altmış santim boyutunda, yüz seksen dokuz lira fiyatı. Fakir saç düzleştirici, saçın elektriklenmesini ve yıpranmasını önleyen seramik kaplı plaklar bulunmakta, iki yıl garantili, yetmiş beş lira fiyatı. Şafır çay makinesi, bin sekiz yüz watt gücünde, E bir nokta sekiz litre su ısıtıcı haznesi, bir litre cam demlik bulunmakta, susuz çalışmayı önleyen sistem, özel kapağı sayesinde hem çay makinesi hem su ısıtıcı kullanıma uygun, ayrıca çalışmadığı halde sıcak tutma özelliği bulunmakta, iki yıl garantili, yüz doksan dokuz lira fiyatı. Arzum Starmik el mikseri, yedi kademeli hız ayarı, iki adet çırpıcı ve karıştırıcı aparat, iki adet hamur yoğurucu aparatı ile birlikte geliyor, üç yıl garantili, yüz lira fiyatı. Spor sırt çantası, on litrelik kullanım alanına sahip, iki bölmeli fermuarlı, arkadaşlar resimde gördüğünüz gibi farklı renk seçenekleri mevcut, on sekiz lira tanesi.
Samsung mikrodalga fırın, yirmi üç litre kapasiteli, L C D ekran bulunmakta, beyaz renkli zamanlayıcı ve buz çözme modu bulunmakta, iki yıl garantili, dört yüz seksen dokuz lira fiyatı. Aprilla kendini şarj eden baskül, yüz seksen kilograma kadar kaldırma kapasiteli, arkadaşlar pilsiz kullanım teknolojisi sayesinde tek bir butonla kendi enerjisini kendi üretir, L C D ekran bulunmakta, iki yıl garantili, doksan lira tanesi. Çekmeceli mini organizer, beş Türk lirası, asılabilir dolap düzenleyici, tanesi altı buçuk lira. Dolap içi düzenleyici raf, on Türk lirası fiyatı. dört basamaklı merdiven, yüz beş santim yükseklik bulunmakta, yetmiş beş lira fiyatı. Oyuncak ahşap mutfak, arkadaşlar ilk gördüğümde ben de gerçek sandım, iki yüz elli dokuz lira fiyatı. Bonera ocaküstü döküm tost makinesi, döküm gövde ve granit efektli yanmaz yapışmaz, kırk lira fiyatı. Tefal buharlı ütü, Airglide teknoloji taban sayesinde hızlı ve kolay ütüleme yapabilirsiniz. iki bin dört yüz watt gücünde, iki yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. Yoğurt makinesi, bir litre kapasiteli, yüz lira fiyatı. Tefal manuel rondo, yarım litre kapasiteli, seksen lira fiyatı. Gezer kışlık terlik erkek, kırk ile kırk dört numara aralığında bulunmakta, tanesi on iki lira. Termal tayt kadın, X L'ye kadar beden bulunmakta, on üç lira tanesi. Paşabahçe kapaklı kavanoz, yine on üç lira fiyatı. Paşabahçe on iki parça çay takımı, yirmi beş lira fiyatı. Barilla ütü masası, yüz elli dokuz lira, gerçekten fiyatı çok yüksek. Leton yarım fermuarlı sweatshirt erkek, otuz beş lira. Oppo Realme C iki cep telefonu, altı nokta bir inç ekran boyutu, iki gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahili hafıza bulunmakta, arkadaşlar on üç megapiksel kameraya sahip, yüz tanıma ve parmak izi okuyucu özelliği bulunmakta, dört bin miliamperlik pil kapasitesi var, bin yedi yüz doksan dokuz lira fiyatı. Xiaomi akıllı bileklik, kalp atışı, kalori ölçer, uyku takibi, mesaj ve arama bildirimleri gibi birçok özelliği bulunmakta, ayrıca su geçirmez, iki yıl garantili, yüz altmış beş lira fiyatı. Pijama takımı erkek ve kadın, arkadaşlar X L'ye kadar beden bulunmakta, tanesi otuz sekiz lira. Mini çöp kovası, beş lira fiyatı. Şeritli simli panço kadın, arkadaşlar resimde gördüğünüz gibi farklı renk seçenekleri mevcut, tanesi yirmi lira. El çantası kadın, arkadaşlar bir adet kredi kartı bölümü, bir fermuarlı bölüm, iki iç bölme cep telefonu için uygun ölçü bulunmakta, tanesi on beş lira.
Sütyen yıkama topu, tanesi dört lira. Hisan Mini Kent, arkadaşlar kırk parçadan oluşmakta, toplam yirmi lira fiyatı. Evet dostlarım, bir videonun da sonuna geldik. Her zaman dediğimiz gibi ne gelsin o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazıyoruz. Ayrıca istediğiniz ürün geldiğinde size haber veriyorum tek tek. Arkadaşlar lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. En yeni aktüel ürünlerini bu kanalda bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın dostlarım.